Merhabalar arkadaşlar, ismim Bülent Koçaş. Her şeyden önce gelir uzmanlığı özel sınavının yazılı kısmına başarılı olan arkadaşlarımı kutlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Buna bir benzer bir videoyu da yazılı sınav öncesindeki deneyimlerimi ve önerilerimi paylaşmak için çekmiştim. Bugün sıra yapılacak olan mülakat sınavı ile ilgili deneyim ve önerilerimi paylaşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar bilindiği üzere duyuruda da zaten atama yapılacak kadro sayısı ne kadar belirlenmişti? 1500 kişi olarak belirlenmişti. Ve mülakata girecek kişi sayısı da yazılı sınavdan başarılı olan arkadaşlarımızın sayısı da 1855 olarak karşımızda. Doğal olarak mantıksal olarak 355 kişi yazılı sınavdaki yarışmada başarısız olarak tamamlayacak. Yine burada tabii başarı başarısızlık kişinin kendi elinde, onu da söylemek lazım. Gelir İdaresi Başkanımız mülakat günlerini 10 günlük bir sürece yaymış. 10-20 Mayıs 2022 tarihinde tarihler arasında 10 günlük süreçte gerçekleştirecek. Bu bağlamda da her gün saat 9'da yaklaşık 232 kişilik her gün adayı ne yapacak? Sınava tabi tutacak arkadaşlar. Şimdi mülakata girmeden önce bir defa her şeyden önce kılık kıyafetimize dikkat etmemiz gerekiyor. Erkekler takım elbise genelde koyu renkli tercih edilmesi gerekiyor. Yine kadınlar ya da bayan arkadaşlarımız da yine kıyafetlerinde takım tercih etmeleri yerinde olabilir. Pantolon da olabilir, etek olabilir. Etek olursa etek boyuna da dikkat etmeleri gerekir. Ceket ya da bir uygun bir kıyafet. Arkadaşlar o gün için sınavdan önce kesinlikle yapacağımız hazırlıklardan bir tanesi kendimizin kısa bir tanıtımı. Bunu kafamızda kurarak işte 1975 Ankara Şerifkohisar ilçesinde dünyaya geldim. İşte buna benzeri kısa bir künye. Burada çok uzun da tutmamamız lazım, çok kısa da tutmamamız lazım. Yüksek lisansımız varsa, onun dışında yabancı dilimiz varsa veya katıldığımız kurslar, eğitimler varsa bunlardan bahsedelim. <clears throat> Bunlar olumlu sayılabilir. Genelde de belgesi olanları ifade etmemiz yeter, ifade etmemiz yerinde olacaktır. Şimdi sözlü sınavla ilgili olarak duyuruda da şöyle kriterler belirlenmiş. A bendinde demiş ki yazılı sınav konularına ilişkin bilgi düzeyini ölçeceğiz ve bu 50 puan arkadaşlar. Yani diyor ki kısaca ben senin yazılı sınavda belirlediğim konular konusunda burada soru sorabilirim. 50 puanlık değerlendirme sorusu arkadaşlar. Yani biz şıklar üzerinden tabii ki bazı soruları cevaplayabiliyoruz ama kanun diliyle sözlü olarak ifade etmek veya dediğim gibi soran kişinin sorusunu anlayıp ona göre cevap vermek biraz mülakat konusunda, mülakat esnasında heyecandan dolayı zor olabiliyor. O yüzden mevzuat çalışmalarını bırakmayalım. Çünkü 50 puanlık değerlendirme oradan gelecek. Genelde de hani vergi dairesinde çalışan arkadaşlar için Çalıştığı servislerden sorulabilir ama vergi dairesinde çalışmayan, işte o birimde çalışmayan, o görevi yapmayan diğer arkadaşlara her türlü soru gelebilir. Benim düşüncem vergi usulü gelir vergisi ağırlıklı gelebileceğini daha çok düşünüyorum. Ya da usul kanunların ağırlıklı gelebileceğini düşünüyorum. O yüzden her türlü mevzuatı çalışmaya devam edelim. B'de diyor ki bir konuyu kavrayıp özetleme, ifade etme yeteneği ve muhakeme gücünü ölçüyorum diyor. Liyakatı, temsil kabiliyetini, davranış ve tepkileri mesleğe uygunluğu, yine özgüvenini, ikna kabiliyeti ve inandırıcılığını ölçüyorum. Yani genel yetenek ve genel kültürü ölçüyorum. Yine bilimsel ve teknolojik gelişmelere açıklığını da ölçebilirim demiş. Burada bizim değerlendirme kriterinde A bendinde 50 arkadaşlar, diğerleri 10'ar puan olmak üzere toplamda da her bir mülakattaki mülakat komisyonu üyelerinin verdiği puanların toplamının 75 üzerine almış olmanız gerekiyor ki başarılı sayılabilirsiniz. Sözlü sınavda başarılı saymak için dediğim gibi 75 almanız gerekiyor. Başarı puanı yazılı ve sözlü sınavın aritmetik ortalamasının alınması gerekiyor. Sınav komisyonu adayları en yüksek adaydan başlamak üzere başarı sırasına göre sıralayarak ilan edilen kadro sayısı kadar adayı belirler ve ilan eder arkadaşlar. Başarı puanı aynı olan adaylar arasında bir puanları eşitse bunları ilk önce yazılı puanı yüksek olanını ve hizmet süresi fazla olanı öncelik tanınıyor arkadaşlar. Şimdi burada benim önerilerimden bir tanesi de şu olacak. Kendimizi ifade ederken ne çok fazla sesli ne çok yavaş sesle ifade etmemiz. Ses düzeyini iyi seçmemiz lazım. Soruyu iyi anlayarak düzgün cümleler kurarak cevap vermemiz lazım. Bir de eğer ki soru konusunda herhangi bir bilgiye sahip değilseniz anlamsız cümleler kurmak yerine hatırlayamadım, anımsayamadım üstad diyebilirsiniz. Heyecandan kaynaklansa gerek diyebilirsiniz. Bir de mülakata yukarıda aşağıda bekleme salonundan beşer beşer yukarıda alınıyor ve bekletiliyorsunuz. Sınav kapısında beklerken bir heyecan oluşuyor. O anda yine kendi tanıtımınızı yeniden gözden geçiriniz ve içeriye girdiğinizde kapıyı tıklatıp girdiğinizde gir demeden önce kapıyı açmayın. İçeri girdiğimizde önümüz kapalı bir şekilde giriş yapalım. Daha sonra bir masa var. Sandalyeyi hafifçe kendimize çekerek oturun demeden önce, demediyse zaten hiç oturmuyoruz. Ama buyurun oturun dediğimizde sandalyemizi çekip kendimize yaklaştırarak oturuyoruz. Ve komisyon şöyle büyük ihtimalle diyecek. Komisyona kendinizi tanıtır mısınız diye sözlerine başlayacak. Hayat bir sınav. Bu da önemli bir sınav bence. Bu sınavda Gerçekten hepinizin başarılı olmasını isteriz. Ama bu bir yarışma olduğu için 355 kişilik bir kadro elenecek. Bu tabii hayatta hiçbir şeyin sonu değil. Ama biz elimizden geleni sözlü sınavda da yerine getirmeye çalışalım. Yine yeni bir sınav daha açılacağı söyleniyor. Kasım gibi, işte Ekim gibi söyleniyor. Buna hazır olalım. Hem mevzuatımızı da güncel tutalım. Arkadaşlar hepinize başarılar diliyorum bu sınavda. Ataması yapılacak arkadaşlara da hayırlı olsun diyorum. Kendisi için, teşkilatımız için, ülkemiz için hayırlısı olsun diyorum. Ve sizlerden YouTube kanalıma abone olmanızı istiyorum. Desteklerinizi esirgemeyin. Bu videonun tekrarlarının çekilebilmesi için desteğinize de ihtiyacımız var. Herkese başarılar, kolay gelsin.